Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte E Devlet'te internet abonelik iptali nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Bunun için E Devlet'te hangi firmaya aboneyseniz onun ismini yazıyorsunuz. Arama bölümüne örnek veriyorum Türk Telekom yazıyorsunuz. Ardından Türk Telekom'un abonelik feshi başvurusu bölümüne tıklıyorsunuz. Buradan mobil imza, elektronik imza, T C kimlik kartı ya da internet bankacılığı gibi yöntemlerle giriş yapıp rahatlıkla abonelik feshi başvurusunda bulunabilir ve aboneliğinizin en geç bir hafta içerisinde kapatılmasını, iptal edilmesini sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.